Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar kıymetli dostlar. Rahmet ayındayız, Kur'an ayındayız. Yani Ramazan ayındayız. Yine bugün KUR'AN-I Kerim'den bahsedelim derim. KUR'AN-I Kerim'i okumak, anlamak ve hayatımıza tatbik etmeye çalışmak önemlidir. İşte Ramazan bütün bu dediklerimi yapabilmek için, uygulayabilmek için Rabbimizin bize sunduğu bir fırsattır. Ashab-ı kiramdan örnek vermek istiyorum. Kur'an'la ilgili bir örnek. Ashabtan Üseyd bin Hudayr radıyallahu anh. İki atı vardı ve bu atları şöyle iple bağlamıştı. Kendisi de Kur'an okumaya başladı. Bir müddet sonra at ürktü ve debelenmeye, tepinmeye başladı. Ve sahabi Üseyd bin Hudayr korktu. Dua etmeye başladı. Ya Rabbi beni afatından, bela ve musibetlerinden koru ya Rabbi diye seslendi, dua etti. Sonra üzerinde bir bulut oluştu. Bu manzarayı da görünce Üseyd Kur'an okumayı bıraktı, <clears throat> evine geçti. Ertesi gün geldi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a durumu arz etti. Allah Resulü kendisine dedi ki, oku, okumaya devam et. Eğer okusaydın, Kur'an'ı okumaya devam etseydin, meleklerin seni çepeçevre sardığını görecektin. O bulut dediğin sekineydi, meleklerdi. Allah'ın Sana gönderdiği o Kur'an'ı dinlemek üzere gönderdiği melekleriydi. Evet kıymetli dostlar, biz Kur'an okudukça üzerimize fert olarak da toplum olarak da Allah'ın rahmeti, bereketi, sekineti ve sükuneti inecektir, iner. Kur'an okunan ev, Kur'an okunup tatbik edilen bir toplum düşünün. Allah'ın meleklerinin indiği, meleklerle beraber olan insanların bulunduğu bir toplum oluyor. Böyle bir toplumda kötülük olur mu? Haksızlık olur mu? Kin ve nefret olur mu? Tabii ki olmaz. Yine sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam buyururlar ki, İçerisinde Kur'an'dan hiçbir şey olmayan kişinin durumu, harap olmuş, türab olmuş bir ev gibidir diyor. Evler niçin vardır? Bizi korumak için. Sıcaktan, soğuktan, hırsızdan, arsızdan, eşkıyadan korunmak için evlerimiz vardır. İşte Kur'an bizi aynen ev gibi, mazbut bir ev gibi koruyor. Elimizi, ayağımızı, gözümüzü, kulağımızı, kalbimizi, ruhumuzu, velhasıl bütün bedenimizi, varlığımızı Kur'an koruyor, koruma altına alıyor. Kur'an okuyan kişi, Kur'an'ın koruması altındadır. Yani Allah'ın koruması altındadır. Harap olmuş, türab olmuş ev gibi olmayalım. Kur'an'la hemhal olalım. Kur'an kalasının içerisine girip kendimizi, ehlimizi, iyalimizi korumaya çalışalım. Ve son olarak sevgili Peygamberimizden bir hadis daha aktarıp bitirmek istiyorum. Buyururlar ki aleyhissalatü vesselam, demirin paslandığı gibi, pas tuttuğu gibi kalpler de paslanır, kirlenir. Yanındaki sahabi efendilerimiz dediler ki, Ya Resulallah, kirlenen, paslanan bu kalplerimizi nasıl temizleyelim? Ne ile temizleyelim? Allah Resulü aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, Kıraetül Kur'an, tilavetül Kur'an ve zikrul mevt. Yani Kur'an okuyarak, Kur'an'la hemhal olarak o kirlenen kalplerinizi temizleyebilirsiniz. Kur'an okuyan kişinin kalbi kinden, kin pisliğinden, nefret pisliğinden, düşmanlık pisliğinden ve paslarından arınır, temizlenir. Kur'an kim tarafından okunur, anlaşılır ve tatbik edilmeye çalışılırsa o kişinin kalbini muhabbet doldurur. O kişinin kalbi muhabbetullah'la dolar. Allah sevgisiyle, peygamber sevgisiyle, Allah'ın yarattığı diğer varlıkların sevgisiyle dolar. Velhasıl kin, düşmanlık ve hasütlük ve nefretin yerini sevgi doldurur. Aşk doldurur, muhabbet doldurur. Kalbi temizlemenin diğer yolu da diyor, ölümü hatırlamak. Dünyevileşmemek, dünyanın fani olduğunu, geçici olduğunu bilerek yaşamak. Evet kıymetli dostlar, bugünlük de bu kadar. Günlerimiz Kur'an'la geçsin. Kur'an'la hemhal olarak geçsin. Allah'a emanet olun efendim. Tekrar görüşmek üzere.